Üroloji uzmanı Doktor Murat Çeltik'le beraberiz. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Sizin uzmanlığınız üroloji.
Evet.
Erkeklerin en sıkıntılı olduğu dallardan bir tanesi. Kimi zaman da bahsetmekten çekindikleri, utandığımız bir bölüm diyelim. Şimdi hocam, yaş 70 iş bitmiş mi? Oradan bir geriye doğru gelip başlayalım.
Şimdi cinsellik sonuçta yaşla beraber gittikçe azalır. Şimdi 20 yaşında bir kişinin cinselliğiyle 30 yaşındaki bir değildir, 41 değildir, 50 erkek için bahsediyoruz. Her yıl gittikçe penis sertliğinde azalma olur. Bu kaçınılmazdır. Şimdi herkes ne kadar yok bu işte bir kısmı onun psikolojiktir vesaire dese bile vücudumuz nasıl yüzümüz yaşlanıyorsa cinsel organda da yaşlanma olur. 20 yaşında normalde bazen gençler bize sorarlar. Ya işte hocam bu penis çok sert, göbeğime kadar sert, ben bununla nasıl ilişkiye gireceğim hiç ilişkiye girmediyse. Ama bu mesela 27'den sonra 30'lu yaşlara geldiğinde o sertlik biraz daha azalır. 40'a geldiğinde biraz daha azalır ama ilişkisini devam ettirir. Ama var olan ekstra bazı hastalıklar varsa bu hız azalma daha hızlı seyreder. Kişinin mesela kilosu olur, tansiyonu olur, şekeri olur. O zaman var olan bu problem daha hızlı kötüleşir. O zaman problemler daha erken ortaya çıkar. O zaman ilaç takviyesi alması gerekir veya ekstra tedaviler alması gerekir. Normalde toplumda gördüğümüzde Türkiye için yapılmış araştırmada 40 ile 60 yaş arasındaki erkeklerde sertleşme sorunu yaklaşık %50 civarı. Yani eski yıllarda yapılmış çalışmalarda %59 gibi çıktı ama dünya ile karşılaştırınca 50 gibi. Yani iki kişiden birinde aslında sorun var. Bu tabi hafif, orta ve ağır düzeyde değişir. Hafif, orta, ağır dediğimiz şöyle: bir kısmı ilaçla sertliği sağlayabiliyor. Bir kısmı ilaca rağmen olmuyor. İşte ikinci tedavi dediğimiz şok tedavisi, iğne vesaire gerekiyor. Bir kısım hastaya artık bunlar bile işe yaramıyor. Ancak protezle çözüm bulabiliyor. Bunlar çok daha ağır tablo olarak ortaya çıkıyor. Tabii hastalar genelde Türkiye'de özellikle kendi kendilerine sorunu çözmeye çalışabiliyorlar. İşte dışarıda buldukları ne olduğu belli olmayan hazır satılan, bazen benzinliklerde satılan ilaçlarla problemi çözmeye çalışıyorlar. Tabii basit yoldan çözmek herkesin ihtiyacı bir şey ama tehlikeye girmemek lazım. Bu tür ilaçlar hayati tehlike yaratabilir. Herkes bilir, sosyal medyada, televizyonlarda işte bu tür ilaçlarla kalp krizi geçirildi vesaire. Eğer kişi bilinçsizce alırsa böyle bir problem olabilir. Şimdi kişi de monodur, monoket, izordin, nidilat gibi ilaçları kullanıyorsa bu grup ilaçları, yani sertleşme için olan performans ilaçlarını kullanmaması gerekir.
Biz normalde geldiğinde hastamız sorarız. Ne tür ilaçlar alıyorsunuz? Ne hastalığınız var? Nedir? Ha, almasında bir sakınca yoksa alabilirsiniz diye veririz. Ama bazen hastalar kendi kendilerine alırlar. Bu sıkıntı oluşturabilir. Burada mutlaka problemleri olduğunda bir üroloji hekimine gitmeleri gerekir. Üroloji hekimi değerlendirmesini yapar. İşte bu ilacı kullanın, sizin için bir risk yoktur, şunları şunları yapın diye öneride bulunur. Bunlara göre kişi yol alır. Ha, birinci tedavi ağızdan alınan ilaçlardır. Ağızdan alınan ilaçlar işe yaramazsa o zaman enjeksiyon tedavisi ve şok tedavisine geçilir. Onlarla olmuyorsa proteze gider. Bir diğer tarafta ise doktorların verdiği haricinde kişinin kendi kendine yapacakları vardır. Şimdi hasta bana geldiğinde ben derim ki bir tarafta bizim size yapacaklarımız ilaç vereceğiz, şok tedavisi, iğne, gerekirse PRP, son seçenek protez. Bir diğer tarafta ise sizin yapacaklarınız. Sigara içiyorsanız azaltacaksınız. Alkolünüz varsa içmemek, azaltmak. Kilonuz yüksekse azaltmak. Kiloyu azaltmak nasıl dersek 1.75 boyundaki bir kişinin 75-80 civarı olmasını öneririz. 100 kilo ise sertliği daha kötü olur. Kilo negatif etki. Tansiyonu varsa kontrol altında olması lazım. Şekeri varsa kontrol altında olması lazım. Bir de aktif hayat. Yani masa başı işi kötüdür. Günlük 30-45 dakikalık yürüyüş, tempolu, postacı yürüyüşünü öneririz. Bu öneriler kişinin kendi kendine yapacağı ve biraz olsun sertliğini toparlayabileceği öneriler. Bunun üzerine ekstra yapacakları biraz daha zorlayıcı, hafif, eğer problemi yoksa kardiyak problemleri zorlayıcı egzersizler biraz daha sertlik kuvvetini artıracaktır.
Peki hocam, iktidarsızlık bir başka hastalığın belirtisi olabilir mi?
Tabii ki birçok hastalığın belirtisi olabilir. Nedir? Mesela örnek olarak vereyim. Çok hastamız öyle geldi. Sertleşme sorunuyla geldi. Biz geldiğinde zaten önce şekerine bakarız. Şeker sertleşme sorununu ilk bozan şeylerden. Tansiyon etkiler. Kilo etkiler. Tiroid hastalığı etkiler. Yani bu hormonal problem, testosteron düzeyinin düşüklüğü etkiler. Bunların hepsi etkiler. Biz genel olarak o yüzden neyin etkilediğini tespit etmek için önce hikayeyi alırız. Daha sonrasında kan tahlillerine bakarız. Kan tahlillerindeki anormalliğe göre bazen hiç beklemediğimiz tanılar koyarız. Mesela benim yaklaşık 10 yıl önce bir hasta gelmişti. Aslında hikaye olarak da anlatılabilir. Çok enteresan. Hasta cinsel isteksizlik ve sertleşme sorunuyla geldi. Dedi ki hiç isteğim yok son bir yıldır, 6 aydır. İşte kıllarım biraz dökülmeye başladı. Sıkıntılarım var. Sertleşme sorunum var. Tahlillerine baktık. Hormonları, testosteronu sıfıra yakın. Neredeyse kadın gibi.
O zaman neden bu kadar düşük? Testislerine baktık. Sonra beyinden bunu uyaran, testislerin çalışmasını uyaran hormonlara bakmak lazım. Sonra onlara baktık. Orada baktık ki onlarda da bir problem var. Düşüklük vesaire. Böyle durumda beyinden salgılanan hormonlardaki problemde hemen beyinle ilgili MR çekmek lazım. O hastaya beyin MR'ı istediğimizde beyinde tümör çıktı. Sonra tabii ki hemen beyin cerrahisine yönlendirdik. Uygun lokalizasyondaydı. Ameliyatın oldu. Ondan sonra şikayetlerinde ciddi bir toparlama oldu. Yani ne alakası var denir? Değil işte o beyinde hipofiz dediğimiz kısma bası yapan tümörden dolayı hormon düşüklüğü, sertleşme kaybı, kıl dökülmesine kadar gidebiliyor. Yani bir sertleşme ne olacak, bir ilaç alırım diye düşünmemek lazım. Problem nedir? Başvurup hekim ona göre analize yapmalı ve altta yatan bir sıkıntı var mı bakması gerekir.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.